Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Simsimi en eski sürüm nasıl indirilir onu göstereceğim. Google'a giriyoruz. Simsimi on iki bin on yedi sürüm diyoruz. Burada şuraya basıyoruz, ikinci yere. Bu değil. Böyle bir sürü şey var. Şuraya basalım. Bunlar iki bin on yedi sürümü değil. Şu en üsttekine basınca en eski eski sürümlere gidiyor. Ben şu sürümlerden birisini indirmek istiyorum işte. Simsimi diyelim. Download A P K diyoruz. Buradan yine de indir diyoruz. Dosya zararlı olabilir diyor. Ama hiç de zararlı değil. Yine de indir diyoruz. Dosya iniyor. Ben dosya inince geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dosya indi, zaten kısa sürüyor. Aç diyoruz. Buradan yükle tuşuna basıyoruz. Yükleniyor. İptale basarsanız olmuyor. Şu anda yükleniyor diyor. Biraz bekleyeceğiz burada. Ben hemen yükleyince geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi indi. Buradan gelip aç'a basıyoruz ve uygulama indi. Burada şeyler de işte. Tamam, siz buradan kabul edip deyip oyuna geçebiliyorsunuz. Kabul ediyorum diyoruz. Kendinize dil ses seçiyorsunuz buradan. Türk seçeceğim ben.
Yaramadı bak beni bitiren.
Reklama atladım. Burada bir sürü şey diyor. Şuraya geçelim. Burada bize ana, burada bize merhaba onami falan diyor. İşte böyle geçip simsimiyle konuşabilirsiniz. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın.